Dolmuşuna mı geliyorlar?
Kolay gelsin. Nasıl düzelteyim değil mi?
seksen bir.
Size şöyle siperlik vererek.
Teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık. Mehmet hayırlı siperlik verelim.
Geçecek şimdi.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Ne var yok, nasıl? Çok şükür başkanım, şöyle yapalım değil mi? Şunu Hacı abiye ver. Başkanım afiyet hayırlı olsun. Allah razı olsun. Nasılsın, iyisin? Nasıl gidiyor? Talas'ta açıyor musun? Arkadaşlar.
Vallahi yasak etti. Merhaba.
Tamam. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı işler gelsin. Arkadaşlar böyle. Adam ne güzel şöyle ya. Neden aldın? Selam söyle. Hadi kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler arkadaşlar. Sağ olun. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hemen hemen buyurun. Sağ olasın. Sağ olun. Sağ olun başkanım. Allah kolaylık versin. Hayırlı, hayırlı işler diliyoruz. Selamünaleyküm.
Sayın Başkanım, bir de biz alabilir miyiz?
Selamünaleyküm. Al arkadaş.
Ee, tek şeyimizi aldık. Teşekkürler. Sağ olun.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Allah hayırlı rızık versin. Kolay gelsin. Sağ olun başkanım. İyisiniz. Evet, şu anda Esenyurt Pazar yerindeyiz. Ee, esnafımıza maske dağıtımı yapıyoruz. Özellikle siperlik, zaten maskeleri dağıtmıştık. Şu şekilde Melikgazi Belediye'mizin e, siperliklerinden dağıtıyoruz. Tabii esnaf sabahtan akşama kadar vatandaşla e, sürekli alışveriş içerisinde olduğu için bu siperlikler özellikle e, daha nitelikli bir e, hijyen sağlama açısından önemli oluyor. Tüm pazarlarımızda da dağıtıma devam ediyoruz. Tabii pazar yerleri virüsün yayılma riskinin en fazla olduğu yerler. Dolayısıyla alışverişin güvenli ortamda yapılması lazım. Bariyerlerimizle birlikte tek giriş kapımız var. Oradan hijyen bir şekilde vatandaşlara dezenfektan ve maske ikram ederek içeri almaya çalışıyoruz. Tabii buradaki esnafı da yarı yarıya azaltmış durumdayız. İnşallah en kısa zamanda bu süreç bitecektir. Özellikle Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar dört gün daha sokağa çıkma yasağıyla birlikte inşallah bu sürecin daha da sağlıklı hale geleceğini umuyoruz. Havaların ısınmasıyla birlikte inşallah bu virüs salgını azalacağını umuyoruz. Dua ediyoruz. Cenab-ı Allah en az zayiatla bu virüsü, salgını üzerimizden alsın diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kıyafetler yapıyor ya başkanım.
Aha.
Bir de bakın.
Yok.